İngiltere, tarihi ve kültürel zenginlikleriyle dolu birçok harika destinasyona sahip. İşte İngiltere'de mutlaka görülmesi gereken bazı yerler: bir British Museum, Londra'da yer alan ve insanlık tarihine, sanatına ve kültürüne adanmış büyük bir müzedir. Yaklaşık sekiz milyon eserden oluşan geniş koleksiyonu, dünyanın en zengin ve en kapsamlı koleksiyonlarından biridir. Bu müze, insanlığın başlangıcından günümüze kadar uzanan kültürel mirası sergilemekte ve belgelemektedir. Ayrıca çeşitli disiplinleri kapsayan ilk halka açık ulusal müze olma özelliği taşır, bu yönüyle de bilimsel ve kültürel bilgi paylaşımında önemli bir yer tutar. British Museum, hekim ve doğa bilimci Sir Hans Sloane'un bin altı yüz altmış bin yedi yüz elli üç biriktirdiği ünlü bir kitap, el yazması ve doğa tarihi nesneleri koleksiyonunun hükümet tarafından satın alınmasıyla bin yedi yüz elli üçte kuruldu. iki Buckingham Sarayı, Birleşik Krallık hükümdarlarının Londra'daki resmi ikametgahı ve yönetim merkezidir. Westminster şehrinde yer alan saray, devlet işlerinin yürütülmesi ve yabancı devlet adamlarının ağırlanması gibi resmi görevlerde sıkça kullanılmaktadır. Sarayın ana cephesi Edward Blore tarafından inşa edilmiş ve bin sekiz yüz elli yılında tamamlanmıştır. Bu cephe bin dokuz yüz on üçte Sir Aston Webb'in yaptığı yenileme ile bugünkü halini almıştır. Başlangıçta yüz elli yıl boyunca özel mülk olarak kullanılan arazide bin yedi yüz üç yılında Westminster Dükü'ne ait Buckingham Evi bulunuyordu. bin yedi yüz altmış üç yılında üçüncü George evi Kraliçe Charlotte için satın almış ve kraliçenin evi olarak anılmaya başlanmıştır. on dokuzuncu yüzyılda mimarlar John Nash ve Edward Blore tarafından yapılan genişletmelerle saraya çeşitli eklemeler yapılmıştır. Kraliçe Victoria'nın bin sekiz yüz otuz yedide tahta çıkmasıyla Buckingham Sarayı Londra'daki resmi ikametgah haline gelmiştir. on dokuzuncu yüzyıl sonları ve yirminci yüzyıl başlarında yapılan son eklemelerle sarayın doğu cephesine kraliyet ailesinin halkı selamladığı ünlü balkon eklenmiştir. İkinci Dünya Savaşı'nda Alman bombardımanları sonucu yıkılan şapelin yerine Kraliçenin galerisi inşa edilmiş ve bin dokuz yüz altmış ikide halka açılarak kraliyet koleksiyonu burada sergilenmeye başlanmıştır. üç Stonehenge, İngiltere'nin Wiltshire bölgesindeki Salisbury düzlüğünde yer alan ve tarih öncesi döneme ait bir anıttır.
Amesbury kasabasının üç kilometre batısında bulunan bu yapı, yaklaşık dört nokta bir metre yüksekliğinde, iki nokta bir metre genişliğinde ve yirmi beş ton ağırlığındaki dikili taşlardan oluşan bir halkaya sahiptir. Bu taşlar, İngiltere'nin en yoğun Neolitik ve Tunç Çağı anıtları kompleksinin merkezinde yer alır. Anıtın ne amaçla inşa edildiği kesin olarak bilinmemekle birlikte çevresinde dini yapılar olduğu düşünülmektedir. Arkeologlar Stonehenge'in milattan önce üç bin ile milattan önce iki bin yılları arasında inşa edildiğini tahmin etmektedir. Yapının ilk evresini oluşturan dairesel toprak set ve hendek milattan önce üç bin yüz civarında şekillendirilmiştir. Radyokarbon tarihleme, ilk Bluestone taşlarının milattan önce iki bin dört yüz ile milattan önce iki bin iki yüz arasında yerleştirildiğini gösterse de bazı bulgular bu taşların milattan önce üç binde de orada olabileceğini işaret etmektedir. Stonehenge, Birleşik Krallık'ın en önemli kültürel sembollerinden biri olup bin sekiz yüz seksen ikide kabul edilen Tarihi Anıtları Koruma Yasası ile yasal olarak koruma altına alınmıştır. bin dokuz yüz seksen altı yılında UNESCO Dünya Mirası listesine eklenen bu tarihi alan İngiltere'de kraliyete aittir ve English Heritage tarafından yönetilirken çevresindeki topraklar National Trust'a aittir.